Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok alev bir haberim var size. Ben neredeyse kırk abone oluyorum. kırk abone olan da Yeşil Türk. Neyse. Ben Yeşil Türk Ahmet Pro'ya abone savaşı yaptım. Ama lütfen benimkine daha çok atın. Çünkü siz ben video başlamadan like atıyorsunuz, abone atıyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Neyse. Ben neredeyse kırk aboneye ulaşacağım. kırk aboneye ulaşan da parti yapıyor. Çünkü ben otuz dokuz aboneyim. Sadece bir tane lazım benim için. Ahmet buraya da dokuz tane. Neyse neyse. Ciddi olalım. İlk önce siz bana atın. Sonra dokuz like'ı arkadaşlarınıza söyleyin. dokuz like atsın neyse. Evet arkadaşlar, bu sefer Yeşil Türk Ahmet Pro'yu yenmekle alakalı sohbetimize başlayalım. Ama ilk önce kanala like atmayı, söylediğim gibi abone olmayı, bildirim zilini açmayı hiç unutmayın. Niye? Çünkü bildirim zilinde bana daha çok abone atarsınız. Niye? Çünkü bildirim zilim benim silahım silahım. Neyse. Evet arkadaşlar, siz de yorumları yazın ki nasıl Ye- Yeşil Türk Ahmet Pro'yu yenebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rahat olalım. Niye rahat olalım? Çünkü zaten Yeşil Türk Ahmet Pro'yu yenmeye çok az kaldı. Bu arada arkadaşlar şunu, şunu izlemeye unutmayın. Bobby oyunda. Bu arada ben buradan şu an Nezele Oyunda'ya sesleniyorum. Lütfen bu bu konuşmamı Nezele Oyunda da dinlesin. Niye? Çünkü Yeşil Türk Ahmet Pro desin. Daha doğrusu yaz. Ondan sonra Ekrem'in Ekrem neyse Ekrem Deniz desin. Beni yenmiş olarak yapsın. Bu arada videoda Ahmet'e verin. Edit'i de Ahmet'e verin. Diğer hepsini bana verin. Zaten o boş boş şeyler çekiyor. Neyse neyse arkadaşlar. Şimdi ee, siz bana ilk önce onu söyleyin. Yeşil Türk Ahmet Pro'yu nasıl yenebilirim? Çünkü o partiyi çok istiyorum ya. Bu arada arkadaşlar neyse. Onu bir başka bir videoda söylerim. Evet arkadaşlar. O parti nasıl geçti? Çok heyecanlıyım. İşte o yüzden bugün abone olun lütfen. Arkadaşlar sizi seviyorum. Konuşmamız burada bitmiştir. Ama lütfen söz verdiyseniz çok seviyorum.
Evet arkadaşlar. Bu video beni elliye götürür herhalde. Ahmet de şey çekecekmiş. Ee, oyun videosu falan ama hangi oyun olduğunu. Evet arkadaşlar, burada konuşmamız bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay. Seviyorum.